Evet. Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Fetealallahul melikul hak. O hak olan Allah, hak olan ve gerçek malik olan Allah yücedir. Yani her türlü ayıp, kusur ve eksikliklerden münezzehtir. Tabi biliyorsunuz, <clears throat> daha evvel de ifade etmiştim. İslam'da uluhiyet inancı çok mükemmel bir inançtır. Yani İslam'daki o uluhiyet inancı hak Peygamber Efendimiz'den önceki hak semavi dinlerin dışında bulunmaz. Çok mükemmel bir uluhiyet inancı. Çünkü o inançta Rabbul Alemin Celle Celaluhu her türlü eksiklik, kusur, acziyet, dof, güçsüzlük, sıkıntı, her türlü bu arızalardan, eksikliklerden münezzehtir. Ve Kur'an-ı Azimüşşan da bunu sık sık başka ifadeyle, bazen Teala ile, bazen tesbihle, bazen Sübhane ile bunu dile getiriyor. Evet. İsti'zamun lehu Teala. Bu Allah Teala'yı tazim etmek içindir. Ve li şu'unihi lleti yusarrifu aleyha ibadehu min el-evamiri ve'n-nevahi vel-va'di vel-va'idi ve gayri zalik. Ve Allah'ın kullarıyla ilgili yapmış olduğu şuunatının tasrifini de, yani o kullarıyla ilgili şuunatının tasrifini de büyük göstermek için ve Teala demiş. O şuunatı ki emirleridir, nehileridir, vaattır, vaiddir ve başkasıdır. Ey irtefa'a bizatihi. Allah Celle Celaluhu zatıyla yücedir. Ve tenezzeh ve münezzehtir. Paktır, uzaktır. Neden? An mumâseletil mahlukine. Mahlukata benzemekten yücedir. Hem zatı itibariyle, hem sıfatı itibariyle, hem fiilleri itibariyle, hem de diğer vaziyetleri itibariyle Allah Celle Celaluhu bütün şuunatında mahlukatına benzemekten yücedir.
Tabi burada akla şöyle bir soru gelebilir. Bak biz diyoruz ki Allah'ın da ilmi var, insanların da ilmi var. İlim, sema, basar, irada, kudret, kelam, hayat, vücut, acaba bunlar da insanlar da Allah gibi vasıflara sahip olmuyor mu? Hayır diyoruz. Orada benzerlik büyük ölçüde sadece isimdedir. İsimde. Yani büyük ölçüde isim. Yani Allah'ın semi, bizimki de semi. Ha bir de sema, mesela diyelim ki sema biz nasıl tarif ediyoruz? İdrakul mesmuati ve idrakul asvati diyelim. O anlamda Allah için idrak var ama Allah'ın sem'inin nasıl olduğu, neyle olduğu, ne kadar olduğu konusunda mahlukatınkinden çok münezzehtir. Hiçbir şekilde mahlukatınki ona benzemiyor. Çünkü bir kere bizim duymamız için mesela bu kulak olması lazım aletin. Ondan sonra bir aletin içerisinde de yani kulak kepçesinden tutun ta orta kulak, bilmem şeye kadar, çekiçe kadar, içerideki sinirlere kadar, yani bir sürü alet ve edevatla biz duyuyoruz. Ama Allah Celle Celaluhu öyle değil. Yani dolayısıyla Allah Celle Celaluhu için var olan sıfat ve kullar içinde aynı adı taşıyan sıfatlardır. Allah'ın sıfatları bizim sıfatlarımızdan, fiilleri de bizim fiillerimizden çok ayrıdır mahiyet itibariyle çok ayrıdır. Mesela bir kere bizim fiillerimiz neyledir? Genelde bir alet, edevat, uğraşı vesaire. Ama Allah Celle Celaluhu اِذَا أَرَادَ شَيْئًا اِنَّمَا أَمْرُهُ اِذَا أَرَادَ شَيْئًا يَقُولَ لَهُ كُنْ فَيَكُنْ. Tabii onu bizim aklımız almıyor. Ha tabii bugünkü bu maddi ilimlerle uğraşanlar, felsefeciler vesaire, hani özellikle fizikçilerin bir sözü var ya, madde var olmaz, yoktan var olmaz, var olan madde de yok edilmez. Bu onların salt beşeri aklına göre öyledir. Çünkü genelde uluhiyete inanmadıkları için bunu bir maddenin nasıl yoktan var edilebileceğini akılları kavrayamıyor. Veya var olan madde nasıl yok olacak? Akılları bunu kavrayamıyor.
Çünkü onlar zahiri sebeplerden hareketle bunu söylüyorlar. O yönüyle kavramadıkları için bunu söylüyorlar. Ama biz mutlak manada Allah'ın kadir olduğuna inandıktan sonra Allah dilerse yok eder, dilerse var. Yani kısaca şunu demek istiyorum. Biz Allah'ın Celle Şanuhu fiillerini bu kısa aklımızda beşer fiillerine kıyaslayarak anlamaya çalışmamak gerekir. Orada bocalarız. Fiilleri de kendi zatına mahsus şekliyle oluyor, o kadar. El-Melik yani en-nâfidi emruhul hakiki, o gerçek emri nüfuz eden. En-nâfidu emruhu el-hakiki, nafize de melike ikinci sıfat yapabiliriz. En-nâfidi emruhu el-hakiki, yani o melik ki onun emri geçerli ve gerçek melik de odur. Gerçek melik o zaman el-hakiki melikin sıfatı. Bi en yurca va'duhu ve yuhşa va'iduhu. Ha, el-hakik. O zaman bu şey yanlıştır arkadaşlar benim nüsham. Bir en yurca olunca o ya yanlıştır. Bakınız. En-nafizu emruhu, oraya virgül koyun. El-hakiku bi en yurca va'duhu ve yuhşa va'iduhu. Ya yanlıştır. Yani hakik burada cedir anlamındadır. Yani o emri geçerli olan Allah ki, melik ki, o melik el-hakiku, o şuna layıktır gerçek manada. Yani vaadine, umudun bağlanmasına ve tehdidinden de korkulmaya layık olan odur. Yoksa insanlar ne? Dolayısıyla o el-hakikudur. Yanlıştır. Hakiki değil. Hakiki olunca dedim belki melikin sıfatı ama bir en yurca gelince ona da cedir gibi. Hani demiştim ya, hakik, cedir, hari, kamin, layık, bunlar hepsi aynı manada. Feta'alallahul melikul hakku, o gerçek olan melik o yücedir. O haktır, gerçektir fi melekutihi, hem mülkiyetinde, malikiyetinde, hem uluhiyetinde lizatihi, zati itibariyle haktır. Yani gerçektir. Ev thabitu, yani o gerçekliği zatının gereğidir. Bu hani kelamcıların Allah Celle Celaluhu için el vacibul vücudi li zatihi. Bu ona göndermede bulunuyor. Onun gibi bir ifade. Yani o Allah Celle Celaluhu mülk ve uluhiyetinde hakkiyeti zati itibariyle. Bizimki öyle değil. Biz mesela varız ama biz başkasıyla varız. Neyle? Allah Celle Celaluhu'nun var edilmesiyle varız. Dolayısıyla biz vücudumuz zaten vacip değil, mümkündür ve varlığımız başkasıyla kaimdir. Ama Allah'ın Celle Celaluhu zatına kaimdir. Evet. Ev thabitu fi zatihi ve sıfatihi veya hak kelimesine bu manada vereceğiz. Zati ve sıfatı itibariyle sabit olandır. Evet. Ve la ta'cel bil Kur'ani. Evet. Yani aslında müfessirin el hakku fil melekutihi ve uluhiyetihi li zatihi. O li zatihi ifadesi hakka sübut anlamını akla getiriyor. Yani sübutu zati içindir. Ama es-sabitu fi zati ve sıfati ifadesi ise hakka başka bir mana yüklediği, yani gerçek anlamını yüklediğini ifade ediyor. Yani dolayısıyla kanaatimce şöyle deseydim, <coughs> el hakku fi melekutihi ve uluhiyetihi lizati orada, yani o lizati ifadesi hakka subut anlamını akla getiriyor. Yani mülkiyetinde ve uluhiyetinde varlığı lizatihidir. Çünkü vacib-ül vücudi lizati diyoruz ya. Halbuki ev thabitu fi zati ve sıfati, o hakka aynı manayı sanki vermiş gibi, öyle değil yani. Birinci mana, yani Allah Celle Celaluhu Mülkiyeti ve uluhiyeti haktır. Haktır. Haşa batıl falan değil. Haktır. Diğeri ev-sâbitu fi zâti ve sıfatihi, orada li zâtihi demesi lazım. O veya manası zat ve sıfatıyla vardır. Hak sabittir. Çünkü biliyorsunuz hak kelimesinin bir manası var olmaktır. Yani mesela bugün metinlerde çok kullanılıyor. Tahakkuk ne demek? Var olma anlamında. O anlamda. Dolayısıyla ev sâbitu fi zâti ve sıfati li zâtihi deseydi bu sıkıntı olmazdı. Evet. Bilmem anlaşıldı mı yani aslında. Öyle. وَلَا تَعْجَلْ بِالْقُرْآنِ مِنْ قَبْلِ أَنْ يُقْضَى إِلَيْكَ وَحْيُهُ. Tabi bu ayeti kerime peşinen Kur'an'ın Allah kelamı olduğunun Muhammed'in Aleyhisselatü Vesselam kendi ifadesi olmadığı ve haliyle Resulullah'ın aynı zamanda hem Kur'an'ın Allah kelamı hem Resulullah'ın nübüvvetinin de bir ispatıdır. Çünkü şöyle, eğer Kur'an Allah kelamı olmasaydı, haşa Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz uydursaydı, kendisi yazsaydı, niye kendi kendine sen Kur'an'la acele etme diye bir uyarıda bulunur ki? Öyle değil mi?
Hocam hatırlıyorum, İngilizce sınıfta bir gün Almanya'dan bir profesör adı unuttum, eğer bu Kur'an Muhammed'in sözü değilse o zaman Muhammed Allah'tır falan yani.
Yani ha, o öyle bir o şu bir batılı birisi bir düşünür.
Söylediğimiz
Diyor biz Kur'an'a baktığımızda iki şeyden birisini kabul etmek durumundayız. Kur'an'a baktığımızda ya Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu kabul edeceğiz veya haşa onun ifadesiyle Muhammed'in Allah Tanrı olduğunu kabul edeceğiz. Çünkü yoksa bu Kur'an beşer kelamı olamaz yani. Bu manada. Benim tabi burada demek istediğim biraz farklı bir şeydir. Yani bu cümle, Kur'an'da geçen bu cümle ki bu başka yerde de bu mana geçiyor.
Bu Kur'an'ın Allah'tan geldiğini ve Resulullah'ın haşa uydurması olmadığını. Çünkü hiçbir müellif kendi yazdığı bir kitapta Efendimizin yazdığı kitaba karşı kendisini şöyle nehyetmez yani.
Nehyetmez.
Değil mi?
Günahı
Nasıl ki mesela hiçbir kitap yazarı kendi kitabında kendini tehdit eder mi? Hele hele sahte bir liderlik peşinde olan bir insan o daima tabi olanların, müridanların gözünde kendisini fevkalada efsanevi bir lider göstermek için asla şahsiyetini, zafiyetini veya güçsüzlüğünü ima edecek en ufak bir şeye yer vermez. Doğru mu? Ama halbuki bakıyoruz ki Kur'an'da Resulullah'a yönelik o kadar ağır bir tehdit var ki, değil mi? Suresinde, Hakka suresinde لَقَطَعْنَا وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ مِنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ. Müthiş bir. Ve ben bu kitabım İsbat-ı Nübüvveti min hilali ayatil vaidi vel itab bu ayetin kurgusundan yazdım. Yani bu tür ayetler Kur'an'ın haşa Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisini yazdırdığı değil, Allah kelamı olduğunun çok açık ifadeleri. Mesela bu bağlamda bakıyoruz ki zaman zaman Kur'an <clears throat> Resulullah'ı devre dışı bırakıyor. Yani halbuki haşa sahte bir lider olsa kendi kendisini nasıl bile klasını düşürür? Kendisini küçük düşürür. Mesela Ebu Talib'in vefatıyla ilgili, imanıyla ilgili. İnneke la tehdi men ahbebte velakinnallâhe yehdi men yeşâ. Sen sevdiğini ne yapamazsın? Hidayet ettiremezsin. Bu ne demek? Resulullah direkt devre dışı bırakılıyor. Kendisi haşa sahte peygamber olsaydı, kitabı kendisi yazsaydı, buna ne gerek vardı ki kendisini böyle devre dışı bıraksın, güçsüz bıraksın. Yine mesela <clears throat> ahirette ilgili sorular. Mesela kıyamette ilgili sorularda sen kıyametin مَا تَدْرِ مَسَّاعَ kıyametin <coughs> يَسَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ اَيَّانَ مُرْسَاهَا ف۪يمَا أَنْتَ مِنْ ذِكْرَاهَا. Değil mi?
Sen diyor kıyameti bilemezsin. Halbuki eğer kendisi kitap yazsaydı, kitabı kendisi dizseydi, kıyameti mi sordular? Diyelim ki haydi 50 sene demez, 100 sene sonra diye bir tarih kafadan atar. Değil mi? Yani dolayısıyla bunlar ve yine mesela ahiret inancıyla ilgili ki Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem ısrarla insanlara iman etmeye davet ettiği ahiret, o ahiret bilgisi soruluyor. Resulullah devre dışı bırakılıyor. Yani bütün bunları böyle topluca baktığımızda her birisi Peygamberin Kur'an'ın Allah kelamı olduğunun çok açık ispatıdır. Benim o kitabımı mutlaka okuyun. İsbatun nübüvveti min hilali ayatil vaidi vel itab. Hakikaten çok güzel bir kitaptır.
Evet. Evet.
Güzel. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah aleyhissalatü vesselam İzâ ulqiye ileyhi aleyhisselam el vahyu, ona salat selam olsun, ona vahiy geldiğinde yetba'uhu inde lafzı kulli harfin ve kulli kelimetin. Her bir kelime telaffuz edildiğinde, her bir harf telaffuz edildiğinde, yani burada lafz söylenme anlamında. Yani Cibril aleyhisselam ona her bir harfi bir kelime söylediğinde hemen Resulullah söylüyordu. Niye? Likemali i'tinai. Çünkü Resulullah çok önemsiyordu. Ney? Bittelakki. Onu hemen Cibril'in ağzından kapma ve hafızı ve ezberleme. Ta ki kaçırmasın bir şey. İşte Resulullah'ın bu tutumuna karşı fenuhiye an zâlike. Resulullah bundan men edildi. Sen dedi acele etme. İthra zikril inzali bi tarikil istitradi. Yani burada istitradi olarak burada inzal, yani yukarıdaki ayetlerden hani وَكَذَٰلِكَ أَنْزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا وَصَرَّفْنَا ف۪يهِ مِنَ الْوَعِيدِ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ اَوْ يُحْدِثُ لَهُمْ ذِكْرًا. Bu Kur'an nüzulü dile getirildikten sonra istitradi olarak bu cümle zikredildi. Yani Kur'an sana okunduğunda sen onu kaçırmayayım diye acele etme. Çünkü onu sana ezberletmek bize aittir. Anlaşıldı mı? Evet. Çok ilginç yani. Evet.
فَنُهِيَ عَنْ ذَٰلِكَ اِثَ ذِكْرِ ذَٰلِكَ بِطَرِيقِ. Neden? لِمَا أَنَّ اسْتِقْرَارَ الْأَلْفَاظِ فِي الْأَذْهَانِ تَابِعٌ لِاسْتِقْرَارِ مَعَانِيهَا فِيهَا. Çünkü lafızların zihinlere yerleşmesi, manaların zihinlere yerleşmesine tabidir. Yani bir lafzın manası zihninize yerleşti mi, o manaya delalet eden ibaret de ne olur? Zihninize yerleşir. Ve rubbama bazen yuşgiru telaffuzu bi kelimetin, bir kelimeyi telaffuz etmek an semai ma ba'daha, ma ba'dını duymaktan da ne yapabilir? Alıkoyabilir. Yani kelimeyi güya acele ediyorsunuz ama kelimeyi telaffuz ederken öbürünü kaçırmış olabilirsiniz. Bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sen Kur'an okununca böyle acele etme. Ve umira bi istifadatil ilmi ve istizadetihi minhu teala, ve Resulullah şununla emir olundu. Yani ilmin fayzını Allah'tan, ilmin artışını Allah'tan istemesiyle ne yapıldı? Şöyle emir edildi. Fakile ona denildi ki ve kul, sen de ki ey fi nefsike, kendi içinde şöyle de Rabbi zidni ilma, ey Rabbim ilmimi arttır. Bu da tabi Kur'an'ın, İslam'ın ilme verdiği önemi çok açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Mesela <clears throat> Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a yani beşeri güzel vasıfların tamamı verilmişti. Yani kamil bir insanda gereken vasıflar neyse, şecaattır, keremdir, değil mi? Halimdir, cüddür vesaire. Onlar hepsi Resulullah'a verilmişti. Ama hiçbirisini artırmayı talep et diye bir emir gelmemiş. Sadece ilimle ilgili. وَقُلْ رَبِّ زِدْنِ عِلْمًا. Dolayısıyla bu İslam'ın, çünkü burada Resul-i Ekrem üzerinden Kur'an-ı Azimüşşan bütün ümmete ilmin ehemmiyet dersini veriyor. Ve Resul-i Ekrem üzerinden bütün ümmete ilimlerinin, bilgilerinin artışı için bir çaba içerisinde olmalarını tavsiye ediyor. Değil mi? Yani ey Resulullah sen ilmimi artır diye dua et denilmişse, yani bizim gibi cahiller çok daha farklı o ilmin artışı için gayret etmeleri lazımdır.
Eyselillah azze ve celle ziyadetel ilmi, Allah'tan ilminin artmasını iste. Fe innehu'l musilu ila tilbetike. Tilbet, tanın kesiyor. Çünkü seni isteğine ulaştıracak odur. Dunel istical, yoksa acele edip Cibril aleyhisselam Kur'an'ı okuduktan sonra acele edip Kur'an'ı okumak ne değil. Vakile bir kavle göre innehu bu ve la ta'cel bil Kur'ani nehyun an tebliği ma kana mucmelen kable en ye'ti beyanuhu. Kimisi de öyle mana vermiş. Bu ve la ta'cel bil Kur'ani. Yani sen Resulullah'a hitaben gelen ayetler henüz mücmel gelen ayetler, yani henüz tafsilatı yapılmamış, beyanı yapılmamış o ayetleri insanlara ne yapma? Anlatma. Fakat veleyse bizâke. Hemen müfessir diyor, bu doğru değil diyor. Niye? فَاِنَّ تَبْلِيغَ الْمُجْمَلِ mücmel ümmete tebliği ve tilavetehu ve mücmelin okunması kablel beyani, beyandan önce tebliğinin ve tilavetinin zorunluluğu mimma la raybe fi sıhhatihi ve meşruiyeti. Onun sıhhatinde ve hatta meşruiyetinden ziyade onun gerekliliğinde şüphe yoktur. Yani bir ayet mücmel gelmişse Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hemen onu ne yapması lazım? Tebliğ etmesi lazım. Çünkü belki öyle kaldı. İcma sünnete bırakılmış olabilir. Yani dolayısıyla yok efendim ve la ta'cel bil Kur'an'ı ayetini şeye bağlamak, yani mücmel olanları beyanını bekleyerek anlatımı, tebliğini acele etme şeklinde yorumlamak yanlıştır diyor. Evet arkadaşlar, burada duralım mı? وَلَقَدْ عَهِدْنَا اِلَى آدَمَ مِنْ قَبْلُ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا. Peki.